Her fırsatta kan döken, sivil asker polis gözetmeyen terör örgütü bir kez daha katliam yapmaya çalıştı. Hedefte bu defa Hakkari'nin Durankaya beldesindeki jandarma karakolu vardı.
Bak tam da şey önüne gördün mü?
Teröristler kent merkezine yirmi kilometre uzaklıktaki karakola saldırmak için bir minibüse tam iki ton patlayıcı yükledi.
Başka alacak yer. Bak mermi yukarı değiyor. Şimdi geri daha değiyor bak.
Ve o araç hedefine doğru ilerledi. Ancak buna izin verilmedi.
Bak mermi görüyor musun?
Kontrol noktasına yaklaşan araçtan şüphelenen askerler sürücüyü durdurmak için ikaz etti.
Onlar açılmadı.
Direksiyondaki terörist ise tam tersini yaptı, kaçmaya çalıştı. Ama başaramadı.
Bak mermi yukarı değiyor.
Çünkü kaçacak yeri yoktu.
Şimdi geri çekiyor.
Jandarmanın yola kapan atmasıyla köşeye sıkıştı.
Burada kapanlar açılma dediler.
Karakola yaklaşık üç yüz metre mesafede durdurulan bombalı araç daha sonra zırhlı araçla kurşun yağmuruna tutuldu. Minibüs içindeki patlayıcı ve teröristle birlikte havaya uçtu.
Bak sizinkiler de yukarıdan attı mermi belli oluyor. Bak sizinkiler de yukarıdan attı mermi de belli oluyor.
Patlama sonrasında araçtan eser kalmadı. Parçaları yüzlerce metrelik bir alana yayıldı. Mehmetçiğin müdahalesiyle büyük bir facia son anda önlenmiş oldu.
Nerede abi keser?
Patlamanın ardından ortaya çıkan manzara bombanın gücünü gözler önüne serdi. Yerde üç metre derinliğinde beş metre genişliğinde dev bir çukur oluştu.
Ya piştoka dana abi diye.
Patlama o kadar güçlüydü ki çevredeki bazı binalara da hasar verdi. Yakındaki bir ahırın çatısı çöktü, bazı evlerin camları kırıldı.